Rüyayı bir daha anlat duysunlar Allah için ya.
Tabii bir gün ama e, bayağı bana ağır kelimeler falan konuşmuştu hanım. Ben de he, canıma tak demişti.
Ne sonra canına tak etti on beş sene.
O tabi bu yola girdikten sonra da ne bileyim dedik ya bir kör topal gidiyor bir de aç sen takviye et yani bu kadar olur mu falan. Tabii ne de olsa ufak bir çıtırtı çıktı. Ben hemen yattım. Gündüz yatıyorum zaten.
Dinle Allah aşkına dinle.
Şimdi beni rüyamda bana elime bir zarf bir kağıt verdiler. Bir köye gidiyorum dağın tepesinde.
Ben tutayım. Sen anlat ya.
Şimdi bana ben dedim ki acaba hangi köye gidiyorum? Bu köy neresi rüyamda? Dediler ki içini aç bak içinde yazar. İçini açtım, üstünde Öküz Ölüsü köyü, altında suçum yazıyor. Aileni dövdüğünden dolayı bu köye geldin. Tabi otomatikman anlıyorum ben suçumu. Hanımıma karşı yaptığım dolay, zulümden dolayı.
Zulümde.
Tabi bu kapı seytanın ahir kelam.
Ahir kelam. Sen aldın mı? Keşke bunu al, al Allah abi. Bu menkibeyi Öküzölü köyün menkibesi diyelim.
Allahu Ekber.
Ahir kelama gel ya.
E, ne diyeyim o?
Ya bu adamın söylediği kadar rahat kıçımıza batıyordu.
Evet dua.
Çünkü dört bin mark alıyordum. <laughs> Öküz ölüsü köyünün ahalisinden avanak kumbarasına yatırıyorduk.
<laughs> Yatır. Evet.
Allah aşkına insaf edin, suç kimdedir?
Suç otomatikman erkek.
Otomatik makinesi kimdedir?
Erkekte her aile ferdinde erkektedir suç. Kayıtsız şartsız ben buna kesin tasdik ediyor. Çünkü bütün iyi muamelatı ev efradında erkek görmesi lazım. Kadınlar noksandır her haliyle.
Allah razı olsun hepinizden. Adem Aleyhisselam'ın zürriyeti Adem'den de razı olsun. Bir son sual soracağım, bitireceğim, uzatmıyorum. Bu muhterem bacımızla helallaşabildin mi bari? Gönlünü ettin mi? Hani sonda sonuna öküz ölüsü köyünün ahalisinden Adem hanımını razı edebildin mi bari?
Ben diyorum şimdiden buradan bana hakkını helal et. Ben sana çok zulmettim. Bazı tabii söylüyorum. Dedim öbür tarafa kalırsak belki hesabım çetin olur.
Dur dur.
Zordur. O da bana diyor sen benim ahiret sermayemsin. Ben sana Allah için sabrediyorum.
Ya bunu bir de bu, bu arif sözü. Bunu bir daha de ya. Bu, Allah için bunu bir daha şu teyp güzel alsın. Bunu değme kadın söyleyemez. Arif kişi söyler.
Ben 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 dedim ben sana çok zulmettim biliyorum.
Bir daha naklet Allah aşkına.
Bu zamana kadar ben sana hakkını ödemem mümkün değil. Yani bana dedim ölmeden önce şimdi hakkını helal et. Markından veyahut da şununla şunun neyle nasıl yapacaksak ahirete kalırsa benim hesabım zor olur.
Ne cins nasıl yapacaksa, ahirete kalırsa ben çok azap çekerim.
Evet bunu söyledim. O da bana dedi sen benim ahiret sermayemsin. Ben sana yani Allah için sabrediyorum. Hak, yani helal olsun hakkın dedi.
Sen, ben, sen bana ahiret sermayesisin. Ben senin belanı sabrettim, dövmeni sabrettim, zulmünü ettim.
Evet.
Allah da benim sabrımın mükafatını ahirette verecek.
Her halime şimdi bile sabrediyorum.
Hoşnut mu şimdi senden?
Evet, evet.
Allah için diyor.
İyi olma. Yok. Allah için yani.